Hepinize selam çiçeklerim, bebeklerim, kelebeklerim. Bugün Met Gala 2025 kıyafetlerini yorumlayacağım. Bu hesapta ilk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arada çekmemi istediğiniz bir video varsa söyleyebilirsiniz. O zaman videoya geçelim. İlk önce Rihanna Marc Jacobs'la başlamak istiyorum. Bu kadın her Met Gala'da hamile, neyse, konumuz elbise. Kıyafeti temaya uymuş fakat bir yerde kıyafeti kötü yapan bir şey var, bilmiyorum ne. Beline sarılı olan cekete daha gösterişli şeyler eklenebilirdi, 7-10. O zaman sıradaki kişimiz Emma Chamberlain. Linçlemek isterseniz linçleyin ama bu ne? Yani bir gece için 100 bin dolar veriyorsun ve bu mu bildiğin önüne kıyafeti yapmış, sırtına da kumaş yetmemiş gibi. Neyse ama kadın kıyafeti iyi taşımış, 6-10. Sıradaki kişi Virgil Abloh. Bakın hem temaya asla uymamış hem de felaket sade, bare bir boncuk takı, süs, çiçek filan eklenir, 2-10. Sıradaki kişi Teyana Taylor Root. Gecenin kraliçesiydi gerçekten, hem temaya uymuş hem de kıyafetin detayları mükemmel, özellikle de kıyafeti mükemmel taşımış, 10-10. Sıradaki kişi Zendaya. Kadın hem temaya uymuş hem de kıyafeti çok güzel, sade ama şık. Yani açıkçası Emma'nın elbisesine bin basar, muhteşem. Fakat biraz daha aksesuar eklenebilirdi, 10-10. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Part 2 gelebilir eğer sevdiyseniz bu videoyu. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.